Walking Dead. Merhaba güzel dostlarım. Yeni bir bölümden size devam ediyorum Walking Dead serisini. Hatırladığınız üzere ilk sezonu bitirmiştik. Aradan bir süre geçti. Birazcık üşendim açıkçası Walking Dead çekmeye. Pek modumda değildim açıkçası. Başka şeyler çektim. Şu anda gördüğünüz üzere ikinci sezona başlıyoruz. Yardıma hasret bir şekilde bakacağız. Ablamız ölmemiş miydi ya? Ha, bu kızıydı, doğru. Bir dakika, şu anda hoparlörün sesini kısıyorum ki kulaklıktan sadece duyayım ki sesler yansıma yapmasın diye. Başlıyoruz. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Loadingimiz uzun sürdü galiba. Amma uzun sürdüm be. Allah aşkına yani. Ha.
Previously on The Walking Dead.
Evet. Daha önceden Walking Dead'de olanlar dedi.
I know who you are.
Kim olduğumu biliyormuş. Biliyorsun tabii ki.
I
<laughs>
Fucking drive!
got another good one for you.
Aa! Eskilerden flashbackler yaşıyoruz. Dizi gibi. Helal olsun. Çok güzel yapmışlar. Tamam, burada işte zombiden kurtulduk.
Been all by yourself through this?
Ay canım.
Yeah, I want my parents to come home now.
Clementine ya. Özledim seni valla.
And you keep an eye on that front door.
Hı hı.
You're our lookout.
Eyvallah.
It's Doug. You got it.
Tamam.
And I'm Carly.
Okay, Carly, you'll shift in with Doug.
Carly zaten... Bir dakika, Carly yaşadı değil mi şimdi?
You got it, boss.
Oo. Patronlu matronlu. Of, olaylar çok fena döndü ya.
Bitch. One of them is bitten.
Ya var ya, şu herifi var ya, o kadar nefret ediyorum ki şu anda o adamdan.
It's either him or your son. I say it's him.
O adamın ağzına sıçasım var ya.
Goddamn right. Out on his ass with those things.
Bulduğum yerde öldüreceğim orospu çocuğunu resmen. Piç ya. Tam şerefsiz. Aa, aa, gerizekalı.
And I don't give a shit about what happens to you.
Neyse ya, geçelim.
But if anything
Geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Neyse, dizi gibi izleyeceğiz artık. Kusura bakmayın.
happens to my daughter or that little girl you've got with you, watch your ass.
Ya bir şeycik olmaz abicim. Bakar mısın, tertemiz bir oğlan ya. Allah aşkına delikanlı yani. Gören de saat çanta satıyor sanacak. Ayıp ediyorsunuz yani. Yapacağınız seçimlere bağlıdır. Zaten bir sürü seçim yapmıştık. Ona göre gidecek bakalım. Hikaye ona göre ilerleyecek. İlerlesin abiciğim. Biz de ilerliyoruz. Gider. Ah, ikinci sezondan başladık. Telltale Games sunar. Oyun çevirinin çevirisiyle. Oldukça güzel çevirmişler. Ellerine sağlık diyorum. İlk sezonu oldukça başarılı bir şekilde atlatmış olduk onların sayesinde. Herkes de diyalogları güzelce anladı diye düşünüyorum. Şimdi yine 3 ay sonra... Abi niye kasıyorsun ya? Seni bir öldüreyim gel. Kafana kafana geçireyim. Tamam hadi hakkı rahmetine kavuştun. Of, çok yakışıklısın lan. Tipe gel. Abi adam sakalı şekil bir kere ya. Bu kim lan?
Damn it. What'd they get this time?
Bu dört göz kim?
Looks like a rabbit.
Tavşan.
<sighs> Well, that's another meal lost.
Enteresan. Ya oğlum zaten 10-15 kişisiniz.
I still can't believe we went through all that commissary food in 3 months.
Ne diye hayatta kalmaya çalışıyorsunuz ya? İntihar edin gidin abi.
It seemed like so much at the time.
Abur cubur. Ya.
Maybe you shouldn't have opened the door.
Yeah, Except then I'd probably be food by now. Trust me, I have no regrets.
Evet. Yapacak bir şey yok. Artık besleneceğiz.
Rabbit's hardly a meal, Mark, but I'd take it. We're all hungry.
Hepimiz açız yani.
No kidding.
Şimdi.
Last night I heard your friend Doug laying in bed just naming types of pie.
Ne pasta isimleri lan?
It was driving me nuts. I think he's starting to lose it.
Abi Doug zaten
He's not the only one. Why don't you cut him some slack?
pek iyi değildi ya. O gider yani. Onun şeyi yok.
Yeah, you're right.
Pek de bir geleceği yok yani.
I wish I knew for sure how much food we have left.
Keşke. Bilemiyoruz arkadaşım işte. Avlandığımız kadar. Lily'e sormak için. Yeteri kadar değil.
Not enough.
Ya.
According to Lily, we've just about hit the last of our food reserves.
Gördün mü? Gördün mü?
Some people might have to go without tonight.
Artık hemen cevap veriyorum.
You mean Lily's lottery again?
Hazır cevap olacağım.
Kenny's gonna be pissed.
Kenny çok kızacak. Kenny sikeyim ya.
She thinks everyone should have an equal chance of missing a meal.
Herkesin eşit yiyecek hakkı olduğunu düşünüyor.
You think Kenny's having any more luck than we are out here?
Bence şanslıdır aga.
I sure hope so.
Yeah, between the lack of food and Kenny and Lily fighting all the time, things are getting pretty tense back at the motorhome.
Bakalım.
You know, Kenny's been talking about taking off if he can get that RV running.
Burası neresi lan böyle? Biz nerelere geldik abi? Ormanda ne işimiz var bizim? Ne güzel biz evlerde oturuyorduk. Yemek uğruna Kenny bizi bırakmayacaktır. Gözetmesi gereken. Kenny bizi bırakmayacaktır.
Kenny won't abandon us. He's a good man.
<clears throat> İyi biri.
I guess we'll see.
Yakında görürüz.
Can't blame him, though.
Hadi bakalım.
Did you hear Larry going off on him last night? What's the old guy's deal, anyway?
Larry hangisiydi lan? Şu yaşlı olan mı?
Seems like he's got a problem with you in particular.
Şu orospu çocuğu mu? 3 ay geçmiş aradan. Hala çözemedim mi o mevzuyu? Yaşlı ırkçı herifin teki. Ah!
He's just an old racist asshole.
Ah!
That's his deal.
Well, he needs to get over that and start finding a way to pull his weight.
Hatırlayacaksın tabi. Hatırlayacaksın tabi.
Our problems or not, we should all be working to try and find.
Oğlum artık var ya o herifi öldürmek için elimden geleni yapacağım. Siktirsin gitsin ya.
And I know Lily thinks he's getting weaker, but the guy's all muscle. He's a walking pile driver.
Çok güçlü.
I know I wouldn't want to step in a room with him.
Adam kazık çakıcı. <laughs> Ben de istemezdim.
And didn't he punch you in the face one time?
Attı tabii ki.
Knock me flat.
Ay. Anılar anılar. İyi kuşlar ne bok yiyeceğiz biz şimdi? Böyle takılıyoruz. Güzel aferin. Bakın bir etrafa sniper kuş avlayacak. Hava tüfeği mi o şimdi? Gürültü çıkaramayız. Ateş edecek misin?
It's a long shot. I'd hate to waste the bullets.
Hı.
Trust me, if I don't think I can hit it, I won't shoot.
Vay. Hadi kardeşim ateş et. Hadi de bir zombiler gelsin hadi. Biraz aksiyon lazım. Mal! Al işte.
Shit, was that Kenny?
I don't know.
Sıçtık.
Come on!
Sıçtık sıçtık sıçtık. Kenny meni kalmadı ortada şimdi. Yediler onu. Siktiler belasını abicim. O canlı kalmaz. Kenny dediğin her zaman ölür yani. İsminde hayır yok. Her bölüm ölen bir Kenny tanıyoruz sonuçta arkadaşım. Ne yapıyor abi herife? Herif ayı kapanında lan mal ya.
Jesus Christ.
Ah gerizekalı.
Shit, no, no, please don't kill us. We just want to help our teacher. We'll leave, I swear.
Tamam.
Lee, you Guys okay?
Ne oldu abi?
Get it off! Get it off! God damn it! Get it off me!
Of gerizekalılar.
Travis, maybe they can help.
These might be the same guys that raided our camp, and we barely got away from that.
Ne kampı lan?
What guys?
Biz mi saldırdık?
Why the fuck is there a bear trap out here?
What?
What the hell happened?
Mr.
Ya.
Parker said we should stay off the streets. We were trying to be careful, but...
Bay Parker kim abi? Abi herif bağırıp duruyor.
Lee, this is fucked up. We've got to help.
Hadi hapı yutmuşlar. Yardım edeceğiz tabii ki.
Please.
Hadi edeceğiz.
Shut up! My dad was special forces. I know what I'm doing.
Yap o zaman amına koyayım. Ne duruyorsun gerizekalı?
Just see if you can get him out. After that, you can leave us or whatever.
Mal evladı ya.
I don't care. Please.
Salak. Deneyeceğiz. Dur.
Was he bitten?
Isırıldı mı?
Bitten? No, I swear.
İyi, ısırılmamış. Hadi save geldi.
Hurry, please, hurry.
Ah zombiler. Sıçtık. Sıçtık.
Lee, this trap's been altered. There's no release latch.
Hadi. Az siktir. Ne bakacağız? Uh-oh. Abo. Abo. Geçmiş olsun.
It's now or never, Lee.
Hadi.
Please, get me out of this.
Hadi yardım edeceğim sana göt.
Mark, get the boys back!
Hadi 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 yavrum.
Kenny, keep those walkers off of me!
Tamam. Hadi abi.
You have to get him out.
This is bad.
Lanet olsun, bu gerçekten kötü.
Just get me out, please.
Abi tamam hadi abi hadi konuşmayı bırakın abi hadi.
Please. Somebody save him. Please, get me out of this.
Hadi vur şuna. Of oyun kasıyor ya.
Try to get the chain.
Niye kasıyorsun kardeşim?
Gonna have to cut you out.
No, no, no.
Bir şöyle bakalım. Neden kasıyorsun sen kardeş? Bu kadar. Allah Allah. Chrome ne yapıyor ki abicim sana? Ne zararı var Chrome'un? Neyse.
Try the trap again.
Tekrardan deneyeceğiz. Başka bir şey yapacağız. Hadi hadi.
Let's go, let's go!
Kusura bakma, yapacak bir şey yok. Sikerler. Sikerler senin. Ne yapalım abi? Bacak gidecek. Bir daha.
Lee, it has to be now!
Hadi. Oy! Oy! Görüntülere gel. Hadi bomba patlat. Baba patlat. Baba patlat. Kasma oyun.
Damn it!
Ey!
We don't have time for that. I'm sorry, but we have to go now!
Midem gitti lan. Yeni yemek yemiştim. Of bacağa gel be. Çok seksi.
Oh, God.
Müthiş. David özgürlüğünü kavuşturduk.
He passed out.
Bayıldı. Zavallı ya. Herif kan kaybından gidecek zaten. Abi acil turnike yapmamız gerekiyor oraya.
He's alive. Grab him and let's go.
Hadi. Kurtarın abi. Zombiler geliyorlar ya. Bu kadar da böyle yavaşlık olmaz ki. Hadi abi götürün. Allah Allah.
Behind you!
Arkamda.
Travis! Come on, come on, we gotta move!
Oğlum koş. Gerizekalı. Mal koşsana salak. Abi mal bu çocuklar. Mal ya. Koşmayı gerizekalı al. Gerizekalı. Amını yurdunu senin ya. Al şu bok yoluna gitti herif. Gerizekalı ya. Ben ne yapayım bu malları ya. Ben Game Booster açıyorum bu arada arkadaşlar. Hiç acımıyorum. Bana ne? Oyun kasıyor arkadaşlar. Oyun kasıyor. Canımı sıkan bir mevzu bu yani. Ha şimdi insan gibi oynarım işte.
Şöyle. Tamam. Upload yapıyorum da aynı anda, o yüzden şey yapıyordur büyük ihtimal, kasıyordur. Ya <coughs> yardıma muhtaç vay piç ya. Yap yap. Anasını satayım. Senin çileni çekecek değilim şerefsiz. Herkese iyi davranmak zorunda değilim kardeşim. <clears throat> Clementine'e de bak, canı sıkılıyor kız. Abuk subuk da bir çorap giymiş. Mal. Toz toz kaplayacak her yerini. Ay kıza bak. Kadına her ne boksa. İnceliyoruz. Clementine üzgün üzgün vuruyor. Abicim ayakkabıları parçalayacaksın. İhtiyacın olacak. Çorapları eskiteceksin. Elbisen var sanki anasını satayım. 5 yaşında çocuksun. Boş ver olsun hadi topla oynasın. <clears throat> Kızımız da huzurla bakıyor zaten etrafa. Nereye bakıyorsun lan? Ne oldu? Neye bakıyorsun? Sabah akşam çit yapıyoruz. Ha sniper koy. Oo! Tüfek. Vurma abicim, ses getiriyorsun ya. Clementine! Bak bak. <clears throat> Ata. Clementine biraz sessiz. Cık, hala topa vuruyor mal. Anlamadım mı yani? İnsanlar bakıyor oradan filan. Biraz etrafına bak Clem.
Get the gates open! We've got wounded!
Ha.
Shit. What the hell are they doing?
Ne? Hadi.
Come on, come on.
Oh my God. What happened?
Where's
Hadi hadi bunlar da ya of amca sen de hata yapma ya.
Don't have
Oha, o kadar hızlı geçiyor ki konuşmalar.
Cat, can you fix him?
Yapılabilecek.
Jesus, Ken.
Lee.
Tamam.
I don't know.
Lee!
Hadi.
What the hell? You can't just be bringing new people here.
Ne yaptığını sanıyorsun lan? İnsan bulduk, ne yapacağız?
Down for a fucking minute?
No, I don't.
Ha, bıraksaydık ölecek.
I want to know why you thought bringing more mouths to feed was a good idea.
Neden? Neden buraya birkaç? Ya gerizekalı seni sikerim bak kadın. Nasıl insanlık ölmüş ya. Bak amca var ya, amca hiç sen konuşma. Seni mahvederim. Kendi grubumuza odaklanalım. Seni grubuna sokayım ya. Ne diyorsun lan?
Come on, Lily. These are people.
Atarına koyayım seni ya. Bak bak bak, Clementine bunlara maruz kalıyor. Hiç hak ediyor mu bu tür şeyleri?
The only reason you're here is because you had food. Enough for
Ne diyorsun lan sen? Oğlum ben bu karıyı öldüreceğim. Sırada bu karı var, bir babası var. Bunlarsız da yapabiliriz. Siktirsin gitsin ya. Gerizekalı. Nefret ediyorum abi. Nefret ettim. Vallahi bu sülaleden nefret ettim. Bu kadar bencil olamazlar ya.
Welcome to the family, kid.
Ah.
Come over here and see what I drew.
Ay ne kadar güzel.
Just come on, okay?
Hadi gel bakalım.
You like to think you're the leader of this little group, but we can make our own goddamn decisions.
Evet. Doğru.
This isn't your own personal dictatorship.
Ah, al işte ya. Adamım bu benim ya. Bıyığına kurban sen. Hulk Hogan ya. Ha.
Everyone was happy to have me distributing the food when there was enough to go around.
Ben istemedim. Başımızda kimin olduğunun önemi yok.
Out, suddenly I'm a goddamn Nazi.
Bir Nazi. Tabii ki nazisin ya. Tipine bak. Onlar artık buradalar ya. Artık tabii ki kararlar bizim.
No, Lee, it does matter. One Person can't be in charge of everything.
Aynen öyle.
You know, it might feel safe for you to sit on the fence, but sooner or later you're gonna have to decide whose side you're on.
Tamam, senin yönünü seçeceğim kardeşim. Güzel.
I don't see any of you stepping up to make the hard decisions. My girl's got more balls than all of you combined.
Sen ne diyorsun ya tarrak?
Dad, please.
Git lan var ya.
Why don't you go help Mark with the wall?
Hadi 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 sen git amcaya bak, gördün mü delleniyorum böyle. Afakanlar basıyor. Hale bak ya, rezil.
You think this is easy for me? Everyone's starting to hate me because I'm the one that rations the food, but nobody else wants to. You know what? I'm not doing it tonight.
Bu gece ben...
You do it.
Hadi bakalım.
There's today's food ration, but there's not enough for everyone.
Oha, yemeklere bak. Çok güzel. <laughs> İnanılmaz.
Good luck.
Sıçtık. <laughs> Harbiden sıçtık. Ne bakacağız şimdi? Ah, 10 aç insan için 4 parça yemeğim var. Az siktir ya. Sizlere vermiyorum zaten. Siktirin gidin. Kafadan sildim. Clementine'e ilk vereceğim. Sen bakma öyle. Çocuklara vereceğim abi. Bir de şu babaya vereceğim. Artık tarafım bellidir. Bana bakıp bakıp durmayın ya. Şu mahzun bakışlar beni bitiriyor. Kasma oyun be, kasma. Allah Allah, neden kasıyorsun ki? Şimdi bu karıyı boş ver. Şimdi. Çocuklara geldik.
How you doing, Clementine?
Nasıl gidiyor Clementine?
Okay.
Okey.
Where's your hat?
Ay hep de böyle bir sessiz sakin.
I don't know. Can you help me find it?
Ederim tabii ki. Ederim.
Sure. When did you lose it?
Ne zaman kaybettin?
I had it a couple days ago.
Ulan anca mı söylüyorsun?
I promise. If I find it, I'll let you know.
Tamam.
Thank you.
Rahat ol.
Okay, Clem. I've got to take care of some things. Why don't you go back to playing with Duck for a while?
Şimdi Duck'la şu çocuğa verelim. Hatta şu üçüne birden.
Okay.
Verek yemekleri. Gel abi al şunu. Al Clem. İlk sana vereceğim. Benim çocuğum gibisin sonuçta.
Here, Clem. You need something to eat.
Ya. Çünkü yarım elmayı var. Krakerleri ve peyniri var. Bir parça eti var. Oha çok zor karar lan. Yarım elmayı ver. Meyve yesin çocuk daha. Al bakalım.
I love apples. Thank you.
I love apples.
Are there more?
Ya.
No, honey. That was the last one.
Ya baş var baş.
Oh.
Enjoy it. You deserve it.
Ya. Şimdi sırada çocuk var.
Hey, Duck.
Efendim.
How about a little food?
Lölölölölö. Aa! Bir parça eti ver.
Here.
Ver abi eti. Al.
Yeah! Oh man, I'm so hungry.
Hadi. Afiyet olsun. Sen kimdin? Ben. Beni siktir et abi. Amcacım gel. Seni karına vereceğim. Dur. Sana vermeyeceğim. Elindeki boruyla ne yapıyorsun lan? Gel baba gel. Al. Yemeği al.
Want something to eat?
Here, Kenny, take this.
Kraker. Ya.
How about my boy? He eat yet?
Yeah, I gave him something.
Verdik verdik, rahat ol.
Sure, then hand it over. I'm starved. Thanks.
Ya. Aa, fark ettiler tabi. Artık tarafım bu taraf. Ne kaldı elimde? Son yemeği başkasına ver.
Some of these people have gone longer than me without food. They're the ones that need it.
Ha, onların ihtiyacı var tabii ki. Kraker. Oğlum takılma, sikeceğim belanı. Bekle. Eşine vereyim. Ya da şuna vereyim ya.
How's it going, Lee? From up here, it looks like you're playing favorites.
Ara. Sus ya. Tarafına sokturma şimdi.
Want something to eat?
Hı.
If your camp got raided, probably means you haven't eaten in a while.
Krakerleri ve peynirleri verin. Hı.
I am really hungry.
Niye?
Thanks.
Ya çok vasıfsız bir herif. Harbiden neden yemek verdim bilmiyorum ya. Ölecek. Bok yoluna gider. Aç kalın. Yarram. Seni görürüm şimdi.
Not such an easy job, is it?
Ya. Ya. Şimdi aç kalacaksın değil mi? Ya. Gözlükmüş. Ya.
I don't envy you. I don't know how you have the strength to do this every day.
Hı.
I don't have a choice.
Başka seçenek yok. Ya ablacığım da çok ihtiyatlı konuşuyor ama.
Hey, thanks for looking out for me and my family.
Yeah, of course.
Sıçtık. Yiyecek kalmadı.
Still, I guess some people aren't going to be happy with your choices.
You're out?
Abi tabii ki olacak.
What happened to my food?
Ne yemeği lan? Sana bir zındık yok abicim.
There's none left.
Hiçbir şey yok.
You keep treating people like this, and your days in this group are numbered.
Sen ne diyorsun ya?
You're one to talk, old man.
Yeah? Well, I don't see you working on that wall.
Hı. Hı? Tipe bak. Yavşak ya. Ağır yavşak. Abicim ya. Clem bakalım ne diyorsun? Konuşalım. Otel hala sende mi?
That thing doesn't work anymore, does it?
No, not since it broke at the drugstore.
Ya.
Just gonna hold on to it then?
Yeah, if that's okay.
Bir mahsur yok canım.
I need it.
İhtiyacım var. Kesin vardır.
It's okay, huh?
You said they'd find us.
Kısmet artık kızım.
I know, I did.
Kısmet.
And until then...
Bulabilirlerse. Bok yedik.
Look, Clementine.
I'm not stupid, Lee. I know it's just pretend. But it makes me feel better.
Okay, you take good care of it then.
I will.
Akıllı kız. Akıllı kız. Aferin be. İyi misin?
How you doing, Clementine? Everything all right?
Aa, bu sonra mı sorulur?
Yeah.
O an.
Is that man going to be okay?
Kısmet artık abiciğim. Emin değilim.
I'm not sure.
I hope he will.
Umarım. Şimdi abi takılma ya. Hop. Şimdi şu kardeşle bir konuşak. Doug! Gel bakayım buraya. Oğlum aç herife verseydim iyi olacaktı şu. Göz atalım.
Leave it to Doug to rig up a warning system out of garbage.
Uyarı sistemi yapmayı Doug'a bırak. Bıraktık zaten.
Hey, Doug.
Nasıl bir şey lan bu? Oh.
What's up, Lee?
Aa, hiç yemeğim.
Sorry I ran out before I could give you any food.
Kusura bakma.
That's okay, Lee. You don't need to be saving my life all the time.
Ha, en azından böyle vefalı adamlar. Ne üzerinde çalışıyorsun?
What are you working on, Doug?
Ay muhabbetlere gel ya.
I've worked up a little warning system for outside.
Çok güzel. Sadece bir miktar ter nasıl çalışıyor?
How does it work?
I set up trip lines at 4 locations, and each one triggers one of these 4 bells. So
So we'll know where they are and how long we have. Smart.
Helal olsun be.
Think Katjaa can save that guy?
Muhabbetlere gel.
Maybe. I mean, I know about computers, but that doesn't mean I can fix a calculator.
But you probably could fix a calculator.
Oo.
Well, yeah. Good point.
Take it easy, Doug.
You too, Lee.
Salak salak muhabbetler ya. Ah ablacığım, yemek veremedik şuna ya. Ne bakıyorsun?
Is he gonna be okay?
I don't know. Can you give me a hand real quick?
Tabii ki. Hemen edeyim. Ne yapmalıyım?
Sure. What do you need?
Just apply some pressure here while I try to close this up. You know, I thought I was starting to get used to this, sewing up people's injuries.
Yapalım baskıyı. Tamam.
But I mean, cuts and bruises are one thing, but Lee, this man has no leg.
Ah, eller kan olmuş ya. Ne harbiden ne bok yiyecek? Kocam böyle istedi ne demek abi?
I did the right thing.
Yeah, I know you did.
Yapacak bir şey yok.
The right thing is just scary sometimes, I guess.
Aslında sessiz kalabilirdim ya. Vallahi çok korkunç bir olaydı harbiden.
Well, you've done all you can, Lee.
Bacak macak falan böyle vak diye koptu.
Thanks for the help. Go ahead and check in on the others. I need a little space here anyway.
Evet. Okey. Kitap.
Sturdy, but it's not gonna hold up forever, just like the rest of this place.
Ah, ne bok yiyeceğiz harbiden ya. Yürü abicim yürü. Sen takıla dur zaten amına koyayım. Biz burada oyun oynayalım. Bu yavşak ne diyor? Sen ne diyorsun lan Duck? Nasıl gidiyor?
How you doing, Duck?
I'm okay. Me and Clementine are coloring.
Aa!
Guess what it is?
Kedi!
A dog?
Nope.
Oh, I know. It's a goat, right?
No.
You were pretty brave when we brought those people in here.
Ağlayacaktım ha. Ağlayacaktım cidden.
That's 'cause I know Mom can fix him.
Catch you later, Duck.
Bye, Lee.
Hadi siklemedik kısacası. Şu ablayla konuşalım ya. Ablacım gel. Aa. Sen ve Kenny'den bahsedelim. Boşa buradan gitmeyelim.
Maybe we should think about leaving the motel.
God, not you too. I know Kenny wants to leave. I think that's why he's so eager to get the RV working. But this is a good spot. We're protected, we're close to the drugstore, we have a routine now and it's working.
For now.
Kısmet abiciğim. For now. Aynen böyle. Sana yemek kalmadı.
Lily,
I see how it is, Lee. Talk to you later, okay?
Sonra zaten ağzımı sıçacaklar. Dur.
We should talk about you and Kenny.
Sen ve Kenny'den bahsedelim.
What about us?
The arguing. It's getting pretty out of hand. You know people notice that.
Look, I'm working my ass off to make sure we have a good setup here, and Kenny just doesn't appreciate that.
Ha. Ya sen kimsin ya?
All we need is food.
But there is no food. You know that better than anyone.
Well, we'll just have to find some.
Ha, çık dışarıda bir gör bakayım.
Keep an eye out.
Fine.
Çık dışarıda bir gel bakayım. Gör. Bir de masanın üstünde çıkıyormuş değil mi yemek? Bu ne diyor şimdi? Abicim niye takılıyorsun bu kadar ya?
Hey, is my friend gonna make it?
Edecek.
I don't know, but Becky will do her best.
Ben bu herife neden yemek verdim abiden? Bu dallamanın teki ya.
I promise.
Can't believe you chopped off his leg.
Boş ver, misafirlere her zaman.
There was no other way.
Başka yol yoktu abicim. Siz kimsiniz peki?
So who are you people? Our group's gonna want to know.
I'm Ben.
My group.
Ben Paul. The man you saved is Mr.
Ben Paul.
Parker, the band director at my school. We all came down from Stone Mountain for the playoffs when
Oo. Şanssızlığa gel ya. Hiç.
everything happened.
Böyle iş olmaz yani. Nasıl dayanıyorsun arkadaşım?
How you holding up, kid?
Well,
Ben yardım etmek için bir şeyler yapıp yapamayacağımı düşünüp duruyorum.
I keep wondering if I could have done something to help, you know?
Bir tür bilmiyorum.
Some kind of, I don't know, something.
Bir şey. <laughs> Elinden geleni. Ben de bilmiyorum.
I don't know either.
It's killing me.
Relax.
Ne yapacaksın?
They'll get your friend back to normal in no time.
Çok kesin döndürürüz amına koyayım.
I sure hope so.
Ölecek orada. Şu morukla bulu konuşacağım ya. O gözlere bak. Diğer tarafa gidelim. Gel bir konuşak seninle ya.
Word's getting out that you want to leave the motor inn.
That ain't no secret, Lee. It's probably our best bet.
Evet. Bilemiyorum.
Look, you've been good to me and my family.
Emin değilim ben yani.
You saved Duck from those monsters, and you stood up to Larry at the drugstore. I won't forget that. You and Clem are welcome to come with us.
Valla ben sizinle gideceğim ya. Umurumda değil. Bu önemli bir karar. Terk edelim burayı ya.
Coast does sound like a smart idea. Maybe that is the best thing.
I know that it is.
Ha.
I'm taking my family.
Hadi bakalım. Boku yedik ama. Burada kal ya, burada kalıp da canım sıkılacaktı. Baksana hep aynı muhabbetler. Herif elinde boruyla oynuyor. Kafalara gel yani. Abicim nerede bu bizim moruk? Gerizekalı herif. Şurada mı? Hah, buradalar.
Will you hold the damn board steady?
I'm trying.
Of, amma sinirli herif ya.
I didn't realize I was getting this weak already.
Ama çekilecek çile değilmiş arkadaşlar.
What do you want? A handout? I got 60 cents in my pocket if you'll shut up and quit being such a pansy.
Çok komik. Çok komik. Konserveler. Bakalım bir konservelere.
Abi niye bu kadar yürüdün konserveler için?
What's that for?
Oh, that was my first attempt at making an alarm system. The new version is much more sophisticated.
<laughs> Eyvallah. Adam harbiden uğraşıyor ya. Emeğe saygı artı rap diyorum. Şimdi şu yavşakla bir konuşayım. Gel yanıma Mark.
Hey, you holding up okay, Lee? I was pretty fucked up back there. Had to cut that guy's leg off.
Fucked up.
Yeah, we just hope Katjaa can save him.
Kestik işte aga. Kısmet. Ah.
Sorry, there just wasn't enough food to go around.
I understand. Gotta be hard to make those decisions.
Şimdi
Just get me next time.
öyle. Hava kuvvetleri üstüne üzeri oluyor mu?
You ever miss the Air Force Base? I mean, this wall isn't exactly military standard.
Hı.
No way I'm going back there. You saw what it was like when you guys picked me up.
Hadi ya. Hı.
Completely overrun.
Nereye geldik ya? Aradan 3 ay geçti tabii, ben şimdi çok
Lily's pretty pissed at us.
Listen, I know her intentions are good.
takip edemiyorum olayları ama.
But nothing. She's making the smart choice.
Ne diyorsun ya?
Those parasites you guys brought back need to go.
Oğlum var ya, tipini
Need any help with the wall?
çıldıracağım yani.
Nope.
Actually, we could use your axe. You mind if we take it?
Siktir lan.
Yeah, give us that thing for a bit.
Hayır. Vermiyorum lan. Baltayı Mark'a vereceğim. Tabii ki Mark'a vereceğim.
Here, Mark, this should help.
Ha.
Thanks.
Hey, I'm the one doing all the work over here. You didn't think to give me the axe?
Geçmedi tabii.
Come on, Larry. Give it a rest, man. Things are different. Being a racist is outdated.
Hadi. Oho.
Oh, and that's what you think this is?
<laughs> Tabii ki öyle düşünüyorum. Tipe bak, tipe bak.
Is that what you told him?
Evet. Evet.
Yeah, that's right.
And what are you going to do?
Kavga edeceğiz lan, ne güzel.
Look, I don't care what it is, but you two have got to start trying to get along.
Abi ben delireceğim ya. Bu herif korkunç bir şey ya.
The only thing I have to do is protect my daughter.
Senin de kızını da sikerim ya.
And right now, that means getting this damn wall fixed.
Umurumda değilsiniz abicim.
So I would appreciate it if you two would shut up and let me get back to work.
Çok güzel. Üzüldün mü Mark?
Ken, Lee, come here, please.
Ne oldu?
He didn't make it, did he?
He lost too much blood.
Öldü mü lan?
God damn it. I'm getting sick of this shit.
Of, herif öldü ya.
Ken, come back.
Yazıklar olsun.
There's nothing...
Bırak gitsin.
Let him go, Katjaa.
But...
He just needs time. It's been a rough morning.
Aynen biraz zaman. Oğlum nereye gidiyor lan bu arada?
That man you brought, I tried, but he was never going to survive.
Dışarı çıkmasın herif.
Well, at least he's not our problem anymore.
Yapacak bir şey yoktu abiciğim. Tamam. Of, çok ruhsuz bir cevaptı ya.
What about the other kid?
Kalsın o ya. Walking Dead.